Abilerim, ablalarım nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben okuldan geldim.
Merhaba arkadaşlar, Medine Fidan'ın yaşantısına hoş geldiniz.
Nam börek.
Ay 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 güzel takipçilerim. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok mutluyum. Çok iyiyim. Enerji <laughs> diyormuşuz. Evet.
Nam nam.
Bugün lorumuz çıktı.
O.
Hamuru yoğurdum. Bakalım mı arkadaşlar? Ay bu hamur hastası. Hamurumu yoğurdum bile.
Bir tane alayım.
Medineciğim. Mayalı hamur. Kurstan gele gelmez hemen yoğurdum. Hamurumu böyle dinlenmeye alıyorum. Ispanaklarımı yıkadım. Suyunu süssün. Akşam güzelce şunları şöyle alayım. Yıkayacağız. Arkadaşlar ıspanak öyle bir taze ki. Ve bugün havuç. Kıştan ayırdığım bezelyeler, patates ve havucu beraber küp küp doğruyoruz, haşlıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Ve kıştan ayırdığım bezelyeyi buzluktan çıkarttım. Mayonez yoğurt, yoğurduna bakarsan biraz daha ekleyeceğim. Bugün beraber Amerikan makarnası, <laughs> Rus makarnası, Rus makarnası mı oluyor? Yapacağız. Ben biraz böyle leğenim büyük olabilir arkadaşlar. Karıştırmak için bu şekilde yaptım. Bu makarnadan ya arkadaşlar hepsinden oluyor. Ben bunu kendim öğrendim. Kimse bana öğretmedi. Ben buna turşu da koyarım. Turşu suyu da güzel oluyor. Ama koymak istemiyorum. Tercihinize bağlı. Ne istiyorsunuz? Her tür makarnadan oluyor. Siz yeter ki yapın. İki bir boğaz için diyormuşuz. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Ben bugün direksiyon eğitimine gittim. Oradan çıktım. Dikiş nakış kursuna uğradım. Arkadaşlar özlemişim, oraya vardım. Ondan sonra oradan çıktım, pazara gittim. Pazarda hepsi, vallahi ben şaşırdım. Alanya Okurcalar pazarı salı günleri kuruluyor. Pazara uğradım. Ispanak aldım. Medine ıspanak, maydanoz aldım. Medine patlıcan aldım. Tombul patlıcan közlemelik. Yarın fırını şey yapınca içine süreceğim. Güzel bir akşam yemeği olur. Salatasını çok bayılıyor Medine. Onu aldım. Pazartesi nöbetçi olayım hocam dedim. Ben nöbete gidemedim. Ben de bir hoca, arkadaşlar şey var. Ne derler ona? Ben kimseye yalancı çıkarmak, şeyci çıkarmak istemem yani. Şey olmak istemiyorum arkadaşlar. Dedim hocam ben tek başıma yaparım nöbeti. Nöbette ne var? İki çay koy, iki bardak yıka, iki bulaşık yıka. Nöbetimi yaparım dedim.
Hoca da dedi biriyle ol dedi. Gerek yok. Ne olacağım milletinin kafamı ağrıtacağım. Ben her zaman tekim. Bunda da yarım az bir makarna vardı. Onu da attım. Turtuşuyum. Turtuş da gelir. Zaten onu o da seviyor. Medine bunu sevmiyor. Medine'ye sade yoğurtlu yapacağım. Biz ikimiz bundan yeriz. Attım. Makarnaları saldım. Zaten makarna eskiden arkadaşlar 2011 2010 sıralarında makarnadan şöyle koyayım. Atarım birazdan. Biraz da zeytinyağı gezdireceğim. Ayçiçek yağı zeytinyağıymış pardon. Ay dilim sürçtü. Kızlar diyor ya. <laughs> Bunu ben arkadaşlar şeyden aldım. Bu çok güzelmiş. Hem de uygun. Bim'den alıyordum. 101. Bim'den hiç almadım. 101'den alıyordum. Avsallara gittim hafta sonu. Çocuğu gezdirmeye gitmiştik. Yarım kilosu 35 liraydı. Hasbul'dan aldım arkadaşlar. Bu çevrede oturanlar kilosu şey tam çökelek. Çok güzel çökelek. Ben ıspanağımla katacağım. O zaman lezzetli oluyor. Bu 101'deki BİM'dekiler ufak uygun pakettekiler olanlar 300 gram falan. Hem pahalı hem şey değil. Bir daha gidersem 3-4 paket alacağım arkadaşlar. Alacağım yani ondan da 3-4 paket alacağım atacağım. Çünkü çok iyiymiş. Benim hoşuma gitti. Ay kenarından baktım. Bazı şeyler öyle olmuyor. Makarnamı haşlayacağım. Buna yarısını buna yarısını yoğurtlu yapacağım. Meduşum yoğurtlu seviyor benim çocuğum. O şekilde yapacağım. Aynen. Vallahi acıktık. Ben sabah hiçbir şey yemedim. Kursa vardım, bir tane poğaça yapmış. Nezir abla var. Buradan da selamlar. Beni izliyordu belki. <laughs> Bir tane poğaça yedim. Başka bir şey yemedim. Ispanaklarımı akşam doğrayacağım. Lahana aldım arkadaşlar. Durun lahanamı göstereyim size. Medine bundan turşu yapalım. Sarma olmayacak herhalde. Sarmalık olursa sarma sarayım diyorum. Çürütmeden ben bunu hemen bir lahana turşusu kurayım mı Medine? Arkadaşlar lahana bakayım. Olur. Bunun ikisini akşam ben bidon. Bu bidona basarım. Bunu. Buraya koyayım bidona. Bundan güzel. Evet. Olur arkadaşlar. Bunu ben 101'den aldım. Pazarlara gelmiş. Haftaya pazara çıkacağız. Beraber alışveriş yapacağız arkadaşlar sizlerle. Akşam turşumuzu kuralım Medine. Ondan sonra Yorucu geçiyor bugünler. Hava bulanıyor, yağıyor. Soğuk bir geliyor bir gidiyor. Alanya'da biraz hava daha çok sıcak. Akşamları soğuk oluyor. Denge çok şey oluyor. Valla direksiyon eğitimlerimde iyiyim arkadaşlar. Gün güne ilerledikçe daha iyi oluyorum. Valla sevinmiyor muyum? Çok seviniyorum. Daha iyi olacağım. Olacak o kadar hepsi. Dört dörtlük olmasa da oluyoruz elhamdülillah. Nefes nefese kaldım evet vallahi geldim. Hiç iş, yani bir kadının işi bitmiyor, evin işi bitmiyor. Çamaşır vardı, onu serdim. Şöyle döndürelim siz de. Şöyle beraber gidelim. Medine, şu kolanı içmedin mi? İşte şeye gittiğimde tatlı almıştım arkadaşlar. Halka tatlısı. Ben bayılıyorum buna. Vallahi kusura bakmayın hamile olanlar, şey olanlar, hiç yemek yemedim. Kimse kusura bakmasın. Bir bu, bir poğaça yedim. Kusta. Halka tatlısını da Avsallar'da Selçuk Fırın'dan aldım. Bu çevrede yoktu. Çocuklar öyle satılırdı. Acıktım arkadaşlar. Vallahi Medine bir nadıl yaptı yedi. Aslında ben kuru fasulye nohut yapayım. Yok. Yeşil mercimek yemeği yapacaktım. Yeşil mercimeğim yokmuş. Nasıl yok, ben de şaşırdım. Alayım bir paket. Yiyoruz. Yeşil mercimek alacağım. Kırmızı mercimek çok da. Yeşil mercimek alacağım. Kırk yama yapacağım arkadaşlar, kırk yama. Bunu dolapta saklayabilirsiniz arkadaşlar. Ispanağımı size şöyle göstereyim. <clears throat> Maydanoz aldım. Ispanağım kutu kutu, ben bunu ıslattım. Kumu çıktı, yıkarım. Ispanağımı da maydanozumu da yıkarım. Akşam boş oturmayacağım. Lahanamdan biraz sarmalık ayırayım. Bir tencere olsa yeter bize. Onu da yandan sonra yo sararım dolaba koyarım. Bir gün pişiririm. Yarın yapabilirim yani. Sarabilirim. Çünkü yiyoruz arkadaşlar. Vallahi sıkışıyorum. Perşembe cuma tekrar gideceğim. Yarın evdeyim. Perşembe cuma tekrar gideceğim. Şeyimi. Ben buramı lavabo çamaşır suyuna iyice yıkıyorum. Arkadaşlar bunu soruyorsunuz. Bu benlik bir şey değil.
Ben burayı boyattım, badana ettirdim. Yukarıda mutfak tarafı balkonu geldiği için fayans yok, beton var. Betonda suyu emiyor, eski bina. İçeri kusuyor. Benim elimden hiçbir şey gelmiyor. Yaptıracağız dediler ama vallahi yaptıran muptıran yok. Bu benim elimden gelen bir şey değil. Ben ne kadar da bana hatta zararı var arkadaşlar. Dökülüyor, şey oluyor. Kazıdım, süpürdüm ben. Badana yaptım ben geçen yıl. Boya yaptık, badana yaptık. Ama benim elimde olan bir şey değil. Dökülüyor arkadaşlar. Çünkü dışarıdan geliyor. Dışarıdan içeriye su alıyor. Ve su aldığı için bu şekilde oluyor. Benlik bir sıkıntı yok arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yani durumlar böyle. Hava bir soğuyor, bir açılıyor, bir açılıyor, bir kapanıyor. Midem çok rahatsız arkadaşlar. Bir yerimiz iyileşirken bir yerimiz kötü olduk. Mideden çok rahatsızım. Önceden hiçbir böyle problemim yoktu. Şu an midem sürekli yanıyor, ağrıyor, kötü oluyor. Bu da ameliyattan dolayı olduğunu söylüyorlar. Evet, hortum salıyorlarmış arkadaşlar. O yüzden oluyormuş. Ama ben ne yapabilirim ki, hani bilmiyor. Tabii insanlar mecbur. Kusura bakma, makarnayı karıştırıyorum. Tabanı tutuyor bu tencerenin. Ben de bu tencerede haşlamak istiyorum. Bir tencere falan alacağım arkadaşlar. Alınacak çok şey var. Haftaya pazara çıkarız. Hatta lahana gelmiş kütür kütür. Pazartesi günü nöbetçiyim. Okullar tatil. Medine'ye de götüreceğim yanımda. Medine. Pazartesi günü kursta nöbetçiyim ya, seni de götüreceğim çiçeğim. Orada oturur dikiş malzemelerini götürsün, orada dikiş dikersin. <laughs> Ondan sonra hem aklım kalmaz. Salı günü de evde kalır. Sıkıntı olmaz. Kalsın. Onda sıkıntı yok. Ranolumu diktim. Ranolun yanına peçete dikilecek mi bilmiyorum. Bugün hatta hocaya <laughs> dedim, hoca gelmezsen dedi. Ya yapacak bir şey yok. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. O da önemli, o da önemli. Ama araç sürmesi daha önemli. Çünkü kazanmışım. Benim elimde bir şey değil. Oradaki hocaya da uymak zorundayım. Buradaki hocaya da uymak zorundayım. Sadece 2 hafta. Zaten ondan önce, ondan sonra sürekli giderim. Zaten oradaki kuru kalabalık zaten fazla gitmez. Hele bir kış gelsin, yağmurlar olsun, havalar soğusun. Ondan sonra kimseciklerimiz olmaz orada. Bir ben olurum. <laughs> Çekirdek otur işleri hocayla böyle diyorum. Hocaya da dedim kimse olmaz. Yani böyle arkadaşlar ben de durumlar. Medeni dersleriyle ilgileniyorum. Cumartesi bir pikniğe falan gideriz arkadaşlarla. Orada çekim yapar mıyım bilmiyorum. Az da olsa çekerim herhalde, bilmiyorum ama. Hayırlısı diyelim arkadaşlar. Rabbim her şeyin hayırlısını versin. Her konuda hayırlı diyelim. Hayır diyelim, hayır olsun. Her şeyin içinde hayır arayalım arkadaşlar. Bana like atın, yorum yapın. Destek arkadaşlar, kanalıma destek. Arkadaşlar şöyle yapalım. Şöyle şey yapayım, anlatayım ben size.
Mesela %100 izlenmem var. Ama abone olmadan izliyorlar arkadaşlar beni. Yani abone olmadan izleyen %80, %90 abone olmadan izliyorsunuz arkadaşlar. Korkma. Tuşa dokunacaksınız. Yani bunda bir sakınca yok. Abone olup izlerseniz daha iyi oluyor. Buradan beni izleyen 13-14 yaş sınırı sızca izliyorlar. Çok sağ olsunlar. Buradan yurt içi, yurt dışı hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepsi bana destek oluyor. Genelde yurt dışı oluyor. Çok seviyorum bu yurt dışını. <laughs> Yapmacık olmadım arkadaşlar bu zamana kadar. Hepinizi çok seviyorum. Beni izliyorsunuz, bana değer veriyorsunuz, önem veriyorsunuz. Önemsiyorsunuz. Allah razı olsun. Herkes yani yapmaz zorunda değil. Tabii ben de izliyorum. Ben de insanların videosunu, YouTube'unu falan ben de giriyorum. Bilmediğim şeyleri ben de izliyorum. Bence arkadaşlar dediğim gibi abone olalım arkadaşlar. Bir tuşa basalım. Ben de çok abone olduğum, takip ettiğim kişiler var. Abone olun, like atın, yorum yapın. Yani bana da destek olun arkadaşlar. Bak valla koştur koştur size içerik üretiyorum. Şey yapıyorum. Sormak istediklerinizi soru cevap yapalım arkadaşlar. İnşallah kış günü geldiğinde canlı yayın yaparız. Canlı yayından şey yaparsınız, katılırsınız. Sorularınıza cevap veririm. Çok merak ediyorsunuz. Ben başta da dedim, sonunda da dedim, sonunda da diyorum, başında da diyorum arkadaşlar. Ben bu yola tek çıktım. Tek başıma çıktım. İlerlerim, giderim. Ama insanlar şu gözle bakıyordur belki. Ne gözle baktıkları benim hiç umurumda değil arkadaşlar. Benim bu çevredeki şöyle söyleyeyim. Okurcalar bölge, Alanya Okurcalar bölgesinde izleyen kişilerden. Yani kimin ne düşündüğü beni çok ilgilendirmiyor. Ben utanılacak bir şey de yaptığım yok. Ne çok utanılacak iş yapanlar var. Bir görseler veya izliyorlar ya. Benim ağzım biraz çok şey. Ben haksızlığa gelemeyen bir insanım. Neyse oyum. Her şeyi yüzüne söylerim bir insanın. Arkasından konuşmam. Arkadan konuşacak da bir şey yok. Benim burada yaptığım da bir şey yok. İçerik üretiyorum. İçerik üreten bir insanım. Keşke benim gibi herkes içerik üretse. Ben insanlar neler yaptığını bir görüyorum, bir görüyorum. Şöyle bir duruyorum. Tekrar gidiyorum. Gidiyorum, geri geliyorum. Yani
Anne ödevlerim bitti.
görmeseniz daha iyi. Aferin benim çiçeğime. O yüzden arkadaşlar ben evladım için uğraşan bir anneyim. Yani ne isteyen istediğini düşünsün.
Ben gidiyorum.
Hiç kimse benim umurumda değil.
Siz takipçilerim hariç. Yani buradan izleyip de arkadan şey yapanlara diyorum arkadaşlar, ben size karşı bir şey söylemiyorum. Valla kimse umurumda değil. Kimse getirip kapıma iki ekmek asmıyor. Çocuğun yesi sen ye diye. Kimse şöyle yaptığı yok. Arkadan ufu mangalda kül bırakmazlar. Klavye delikanlılıyorlar ama iş yüz yüze gelince hiçbir şey söyleyemiyorlar. Ağızlarını açamıyorlar. Buradan da göndermelerimi yapıyorum. Onlar da çıksınlar yazsınlar sen de şöylesin diye. Hepinizden de bekliyorum o yorumu. Cesaret olan çıksın söylesin arkadaşlar. O zaman like atıyoruz. Yorum yapıyoruz. <laughs> Şöyle yapıyorum yine. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olun, like atın, yorum yapın. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Çok gıcığına gidiyormuş benim böyle yapmam. Yapıyorum tekrar diyorum. Güçlü bir kadın olaraktan, güçlü bir anne olaraktan. Benim gibi olamayan insanlara örnek olmak için kanalımda kalın, abone olun, like atın. Amerikan mı, Rus salatası mı deneyin arkadaşlar. Yapın, ne koyarsanız önünüze yiyin. İnşallah beni buraya kadar izlemişsinizdir. Görüşürüz arkadaşlar.